Merhabalar. Bugün sizlere masa tipi barkod okuyucu kategorisinden T S C beş bin yedi yüz cihazımızı tanıtmak istiyoruz. Bir cihazımızın üreticisi Mindeo ve Türkiye'de yıllardır satılan bir cihaz. Çok başarılı bir cihaz. beş bin yedi yüz okuyucunun en önemli özelliği bir D ve iki D'yi okuması ve ekranın aynalı olması. Bir örnek üründe göstermek istiyoruz. Sodalar en geç okunan ürünler. Hemen şuradan dolaptan çıkartılmış yeni bir sodayı okutuyorum. Önünden geçiyorum. Burada görüyorsunuz. Şimdi bir başka ürün, yine poşetli bir ürünün ne kadar hızlı okuduğunu görüyoruz. Bir de çoklu bir üründe ne kadar hızlı okuduğunu görüyorsunuz. Şimdi cihazımızın bir diğer özelliği de şu. Peş peşe yan yana iki ürünü birden geçirdiğinizde aynı anda okumasını gösterelim. Önce sodayı, sonra diğer ürünü görüyor musunuz? İki ürünü birlikte okumuş oluyor. Ee, cihaz çok başarılı bir cihaz. Dediğim gibi bir D ve iki D'yi birlikte okuyabiliyor. Devre dışı bırakabiliyorsunuz. Ses arttırma, azaltma tuşu var. İstediğiniz gibi sesini ayarlayabilirsiniz. Şu an farklı bir ses. Deminki ses biraz daha rahatsız edici boyutta olabilir. İstediğiniz gibi bunları ayarlayabilirsiniz. Detaylı bilgileri barkomatik nokta com'da bulabilirsiniz. İsterseniz diğer detaylar için bizimle iletişime geçebilirsiniz.